Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte kahve yapacağız. Ben kısa bir süredir, 1-1,5 aydır Moka Pot'la kahve içiyorum. Önceden French Press'le içerdim. Moka Pot'a hep sahip olmak istemiştim ama ancak edinebildim. Doğum günümde hediye geldi. Şimdi sizle birlikte Moka Pot'ta nasıl kahve yaptığımı anlatacağım. Kahve olarak şu an en kolay Starbucks erişimim var. Bu yüzden Starbucks'ın kahvelerini deniyorum. Bugün bunu çektirdim. Moka Pot için çektirdiğinizde, yani çekin dediğinizde onlar anlıyor zaten ve sizin için espresso ile filtre kahve arası bir kalınlıkta çekiyorlar. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Böyle paketleri çok güzel bir de. Kitle böyle açıyorsunuz. Ben bunu kokusu ve paketi için aldım aslında. Şurada benim kahve kaşığım olacaktı. Kusura bakmayın, her şeyi hazırlamamışım. Şimdi ben French press aldığımda böyle içinden bir kahve kaşığı çıkmıştı. 7 gram, yani bir porsiyon kahve aslında bakınca. Bununla birlikte koyacağım. Önce şimdi bir anlatayım. Moka Pot 3 parçadan oluşuyor. Bu alt haznesi, bu aradaki haznesi, bu da üstü. Şimdi bunun içinde burada bir civata var. Oraya kadar su dolduracağım. Ben çeşme suyu kullanıyorum. Evet, koydum ve oda sıcaklığında kullanıyorum. Yani değişik şeyler var ama ben okuduktan sonra en iyisinin bu olduğunu düşündüm. Kendim sıcak soğuk denemedim. Aslında denemek de lazım. Ama ben denemedim. Benim 3 kap moka potum. Böyle burası ne kadar kahve alırsa ben o kadar koyuyorum aslında. Genelde bununla 2 kap alıyor ama 3 kişi içiyoruz çoğunluk. Ama eğer böyle yoğun bir kahve içmek istiyorsanız 2 kişi de 2 kişiye daha uygun bence bu. Şöyle, ay birazcık ama böyle şey, bunun kahvenin raconuymuş zaten. Şöyle bayağı doldurdum bakarsanız, biraz etrafa da taşırdım. Sonra bunu kapatıyorum. Yani aslında bu bildiğiniz bir çaydanlık. Ama kahve yapmak için. Şimdi ops, bu hazır. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Ben en küçük ocağa koyuyorum bunu. Şimdi size göstereceğim. En küçük ocağa koyuyorum ve ops. Arkadaşlar videonun özensizliği için biraz üzülüyorum. Yemek tencereleri falan da arkada. Şimdi bunu böyle koydum. Bu böyle kendi kendine kaynayacak ve altındaki suyun basıncıyla üste çıkıp şu kahvemiz aslında şurada duruyor. Buradan yukarı çıkıp bu haznede bize kahve oluşturacak. Nasıl anlayacağız peki olduğunu? Kahve fokurdamaya başlayacak. Bir sesini duyacaksınız ama ondan önce kokusunu duyacaksınız. Bütün evi o kadar güzel bir kahve kokusu kaplayacak ki.
Bunu zaten belli bir süre sonra şeyi anlıyorsunuz. O alta koyduğunuz suyun yukarıda ne kadar kahve ürettiğini, o göz kararı o çizgiye geldiğini görüyorsunuz ve kapatıp alıyorsunuz altını.
Özgür olmak.
Arkadaşlar kahvem pişti. Şimdi ocaktan alıyorum.
Örneğin biz toplumda kurallarla karşı çıkıyoruz.
Böyle mis gibi kokuyor.
Ahlaki, hukuki kurallarla.
Ben moka pot alırken böyle yanına güzel tatlı bardaklar da hediye etmişlerdi. 3 kap olduğu için 3 tane. Ama bence bunlardan 3 tane çıkmıyor yani.
Yani yaptığı davranışların sorumluluğunu
Nasıl içtiğinize de bağlı. Şimdi bu kahve aslında ben nasıl kullanıyorum? Espresso baz gibi kullanıyorum bu kahveyi.
Ahlaki özellikle
Bununla soğuk kahve, buzlu kahve yapıyorum. Daha sonra cappuccino yapıyorum, latte yapıyorum.
kendimizin yanına geliştirmişse
Bir süt köpürtücüm de var onunla birlikte. Çeşitli nasıl içmek istersem. Eğer direkt bazen sabahları direkt bu şekilde içiyorum.
iradesini yani başka
Mideme çok fazla bir şey almak istemiyorum ama kafeine de ihtiyacım olduğu zamanlar. Ya da üstüne birazcık sıcak su ekleyerek de böyle filtre kahve, americano arası bir şey de yakalayabilirsiniz.
koymasına gerek özellik özgür oluşumuz
Şöyle bakalım ne kadar çıkacak.
Örneğin
Döküyorum.
biz ders dinlerken öğretmen bize sus dediği için değil de kendimiz ders dinlemek, daha iyi anlamak ya da yanımızdaki sıra arkadaşımızı rahatsız etmemek için susuyorsak kendi kendimiz sorumlu.
Bir bardak doldurdum. Bence sadece 2 bardak çıkıyor bundan. Üçüncü bardağı hiç kalmadı. Yani 3 kap diyorlar ama genelde 2 kişilik için kullanıyor insanlar. Bunu internette de öyle okumuştum.
Sorumlu.
Tadı konusunda ben tadını bayağı seviyorum. Bu şekilde biraz sert geliyor ama özellikle yazın resmen dışarıda içtiğim buzlu kahveyi bununla yakaladım. Çok mutluyum.
Mesela biz büyüklerimizin yanında saygılı çalışırız.
Oh, hepimize afiyet olsun.
Avrupa ülkelerinde.